Benim nasıl kıydılar? O kuzucuğum sana nasıl kıydılar? Nasıl kıydılar sana? Ay kuzucuğum, kuzucuğum sana nasıl kıydılar? Hadi kalk, ben geldim Filiz'im. Filiz'im, ben geldim kuzum. Çiçeğim, çiçeğim. Tamam, vurmayacağım. Çiçeğim, oy çiçeğim. Ay çiçeğim, çiçeğim.
Filiz'im, canım kızım, yavrum, Allah'ım.
Ay, ay çiçeğim, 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 oy çiçeğim, oy çiçeğim.
Filiz Hanım'ın kardeşimiz.
Allah rahmet eylesin.
Merhaba Ali Bey, nasılsınız?
Kuzu.
Allah sabır versin. Başımız sağ olsun.
Kemal amcayın emaneti de gitti Ali. Alim Kemal abinin emaneti de gitti.
Kemal abim çarşıda İstanbul beyefendisi de esnafımızı tanıyorsunuz.
Mekanı cennet inşallah.
Aldılar götürdüler.
Mekanı cennet inşallah.
Böyle devlet olmaz. Yavrularımıza gitti yavrum ya.
Ülkeye dinginlik versin, yeter artık.
Ülkeye düzen versin. Böyle olmaz ya.
Yeter. Artık.
Ülkeye düzen
Yeter.
Dua
Dua edelim
versin.
edelim.
inşallah.
Böyle
Hep beraber dua
Dua
olmaz ya.
edelim.
edelim, yeter.
Dua edelim hep beraber inşallah.
Yavrularımız gitti. Kuzularımız her gün birisi gidiyor ya. Böyle olmaz ya.
Başımız sağ olsun diyor.
Böyle olmaz ya.
Başımız sağ olsun.
Yeter Allah'ım.
Böyle olmaz ya. Yeter ya. Her gün bir...
Beddua etmiyorum, onları ıslah etsin Allah diyorum. Yeter artık, ülke yanıyor.
Allah'ım. Yavrum her gün bir şehit.
Her gün şehit, her gün şehit.
Her gün bir şehit.
Yeter.
Yeter. Her gün bir ana yanıyor.
Yeter. Allah'ım onları ıslah et.
Ana yangısı.
Yeter, yeter, yeter bizim.
Allah'ım onları ıslah et.
Yüce Rabbim şehidimize rahmetiyle, merhametiyle, mağfiretiyle muamele eylesin. Başta değerli kardeşlerim, kısa Resulullah için salavata, meyyite için duaya, hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allah şahitliğinizi makbul eylesin. Bu kardeşimize rahmetiyle, merhametiyle, mağfiretiyle muamele eylesin.